Futbol keyfi EA TV'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Değerli seyirciler, bugün Chobani Stadyumunda oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok kıymetli yorumlarıyla aramızda olacak. Bu maçta kaliteli bir futbol izleyeceğimizi düşünüyoruz. Fenerbahçe Aston Villa ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Marco Asensio olacak.
Kendisini özellikle uzak mesafeden çektiği etkili şutlarla tanıyoruz. Gerçekten bu tür şutlarda müthiş bir isabet oranı var ve önü boş kalırsa cezayı keser. Bu nedenle rakip savunmacıların mutlaka onu kapatması lazım.
İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Ve Aston Villa'nın ilk 11'ine bakalım. Kalede Emiliano Martinez, Ezri Konsa ve Pau Torres savunmanın göbeğinde. John McGinn ve Morgan Rogers kanatlarda. Hücumdaysa Ollie Watkins var. İlk düdük geldi, maç başladı. Marco Asensio. Ara pasın hızı ideal. Ve topu soğukkanlılıkla yumuşatarak kalecisine dönüyor. Matty Cash. Pau Torres. McGinn. Tielemans. Rogers. Tielemans. İsabetli bir pas gönderemedi. Top rakibe geçti.
Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Çok kritik bir anda müdahaleyi yaptı.
Tielemans. Watkins. Takım arkadaşının yetişebileceği bir top. Bu arada offside bayrağı kalkıyor. İsmail Yüksek. Kerem Aktürkoğlu. Oosterwolde. Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar. Topla birlikte ilerliyor. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Rodgers. Amadou Onana. Ve Rodgers topla buluştu. Rakip topun kontrolünü kaybediyor. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Öne geçme şansı kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır. Oosterwolde için şut şansı. Müthiş bir fırsat. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Amadou Onana. Şimdi pas arası yapıyor.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Kerem Aktürkoğlu gelen ortayı gördü. Top uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. Bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada.
Yani pas için biraz daha beklese arkadaşı zaten savunmanın hizasına geçecekti.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. İlk yarıdaki performansı kötü değildi ama çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz. Biraz daha efor sarf edebilir sanki.
İlk yarı hücum performansı sönüktü ama devre arasında kötü bir skorla gitmediler. İkinci yarıda konsantre olmalı, takımının ona ihtiyacı var.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Watkins, Tielemans, Lucas Digne, Lucas Digne. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Nelson Semedo, Skriniar. Ve iyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Boubacar Kamara. Lucas Digne. İleride sabırlı bir şekilde anahtar pası bulmaya çalışıyorlar. Ve şimdi topu kazandı. Yusuf En-Nesyri. Aston Villa şimdi topu kapıyor. Aston Villa kanattaki boşluktan faydalanmak istiyor. Ve rakip takım hücumu durdurmayı başarıyor. Topun dışarı çıkmaması için elinden geleni yaptı. Nelson Semedo. Takım arkadaşları desteğe geldi. Müthiş bir müdahale ve topu kazandı. Pası yere. Rakibin tehlikeli atağını faul yaparak kesti. Bu pozisyonda kart çıkabilir. Hakem elini cebine götürdü. Sarı kart.
Buna benzer fauller yapmaya devam ederse oyundan atılabilir.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 5 numara İsmail.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Giren oyuncu 94 numara Anderson Talisca.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Lucas Digne. Skorda denge var ve hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar. Ve kontratak fırsatı olabilir. Fenerbahçe topu kaybetti. Watkins. Maçın bitimine az bir süre kaldı ve kazanma umuduyla pozisyon yaratmaya çalışıyorlar. Kalenin yan tarafına doğru kötü bir şut çekiyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Nereye vurdu öyle?
Çıkan oyuncu 45 numara Gonzales Mele.
Ve iki takımdan da oyuncu değişikliği geliyor.
Oyuna giren 17 numara İrfan Can Kahveci.
Oosterwolde. Oosterwolde. Edson Alvarez. Ve topu uzaklaştırıyor.
Kesinlikle en doğrusunu yaptı. O bölgede riske girilmez.
Rodgers. Çok kritik bir hücumu faulle durduruyor. Kart görmesi sürpriz olmaz. Bu arada bir de sarı kart çıktı.
Biraz daha dikkatli olabilirdi.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Şimdi rakipleri onun üzerine gitmeyi tercih edebilir.
Çıkan oyuncu 11 numara Edson Alvarez.
Ve teknik direktör yedek kulübesine başvuruyor.
Oyuna dahil olan 7 numara Fred. Aston Villa'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 8 numara Youri Tielemans.
Frikikten ceza sahasına bir orta.
Oyuna giren oyuncu 6 numara Ross Barkley.
Ve bu düdükle maçın normal süresi beraberlikle sona eriyor.